Panosu, web kamerası.
Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Yine dünkü eklentiden bahsedeceğim. Show Win Key. Show Win Key eklentisi güncellendi arkadaşlar. Artık Windows'unuz hakkında daha fazla bilgi sağlayabiliyor. Yalnız eklentide bir hata yaptım. Düzeltemediğim bir hata. Her şeyi sorunsuz gösterebiliyor olmasına rağmen işte lisans anahtarı gösterilemedi, derleme bilgisi gösterilemedi gibi hatalar veriyor ama sorunsuz gösteriyor her şeyi. Sıkıntı yok yani, hata mesajına tamam deyip kapatmanız gerekecek. Basit bir hata. Olmasa daha iyi olur ama çok da göze batacak bir hata değil. Bence fıstık gibi bir eklenti oldu. Ama bu hata birazcık gölge düşürüyor eklentiye ama ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ayrıca eklenti kurulum esnasında daha detaylı bilgiler sağlayabiliyor. Hemen kuralım eklentiyi.
List, masa, Show WinKey 1.4 Genda Don 20/21. Giriş. Eklenti kurulumu iletişim kutusu. Bu eklentiyi kurmak istediğinize emin misiniz? Yalnızca güvenilir kaynaklardan temin ettiğiniz eklentileri kurmanızı öneririz. Eklenti, Windows etkinleştirme anahtarını görüntüle 1.4. Evet düğmesi Alt E. Hayır düğmesi Alt H. Eklenti hakkında. Düğmesi Alt H. Eklenti bilgisi iletişim kutusu Windows etkinleştirme anahtarını görüntüle, Show WinKey sürüm 1.4 açıklama. Bu eklenti, Windows işletim sistemi hakkındaki en detaylı bilgilere NVDA üzerinden kolayca erişmenizi ve bu bilgileri yönetmenizi sağlar. Windows lisans anahtarınızı, varsa, görebilir, panoya kopyalayabilirsiniz. Windows'un kurulum ve derleme bilgileri gibi diğer bilgileri görüntüleyebilirsiniz ve bu bilgileri panoya kopyalayabilirsiniz veya bu bilgileri içeren bir metin belgesini masa üstünüze kaydedebilirsiniz. Yazar, İlker Ayyıldızoğlu ana sayfa, ilkerayyıldızoglu.gmail.com gereken minimum NVDA sürümü, 2023.1 test edilen son NVDA sürümü, 2099.4. Tamam düğmesi. Eklenti kurulumu iletişim kutusu, bu eklentiyi kurmak istediğinize emin misiniz? Yalnızca güvenilir kaynaklardan temin ettiğiniz eklentileri kurmanızı öneririz. Eklenti, Windows etkinleştirme anahtarını görüntüle 1.4. Eklenti hakkında. Düğmesi Alt H. Evet düğmesi Alt E.
Bu arada NVDA, yani son test edilen NVDA sürümü 2099.4 yaptım ama onu ne geliştiricilerle ne de kullanıcılarla dalga geçmek için yapmadım. Böyle bir amaç gütmüyorum tabii ki. Sadece eklenti hani uyumsuz olmasın. NVDA ne kadar güncelleme alırsa alsın, bu geliştirdiğimiz eklenti böyle birkaç yıl idare etsin bizi diye bu kadar geniş bir skalada tuttum. Son test edilen NVDA sürümü parametresini. Devam ediyoruz. Kuruyorum şu anda eklentiyi.
Bas ve Show WinKey eklentisi kuruldu iletişim kutusu. Show WinKey eklentisi başarıyla kuruldu.
Bu eklenti, NVDA ekran okuyucusu için geliştirilmiştir ve Windows işletim sistemi hakkında aşağıdaki bilgileri hızlı ve erişilebilir bir şekilde sunar. Windows lisans anahtarını göster, sisteminizin lisans anahtarını alır, kopyalamanıza, masa üstüne kaydetmenize veya panodan temizlemenize olanak tanır. Genel Windows bilgilerini göster, Windows sürüm bilgisi penceresini, inver, o açar veya PowerShell üzerinden sürüm detaylarını bir diyalogda sunar. Windows türü ve derleme bilgileri, Windows'un türünü, örneğin Home, Pro, Enterprise ve derleme numarasını sunar. Windows disk kullanımı, Windows'un kapladığı disk alanını gigabyte cinsinden gösterir. Windows klasörü oluşturulma tarihi, Windows klasörünün genellikle C, Windows oluşturulma tarihini gösterir. Windows kurulma tarihi, Windows'un sisteme kurulduğu tarihi sunar. Bu özelliklere NVDA menüsünden araçlar, Windows bilgileri, alt menüsü üzerinden erişebilirsiniz. Sorumluluk reddi, bu eklenti, yalnızca Windows lisans anahtarını ve diğer sistem bilgilerine erişilebilir bir şekilde görüntülemek için tasarlanmıştır. Eklenti, lisans anahtarını değiştirmez, bozmaz, yedeklemez veya Windows'un lisans durumunu ve örneğin demo statüsüne düşürmeye etkilemez. Kullanıcılar, kendi lisans anahtarlarının güvenliğinden ve yedeklenmesinden sorumludur. Geliştirici, lisans anahtarının kaybı, kötüye kullanımı veya diğer sorunlardan dolayı hiçbir şekilde sorumluluk kabul etmez. Not, lisans anahtarı, sistem lisanssız veya demo modundaysa alınamayabilir. Disk kullanımı ve tarih bilgileri, erişim izinlerine bağlıdır. Versiyon 1.9.0 Geliştirici, İlker Ayyıldızoğlu. Tamam düğmesi. Lütfen bekleyin. Giriş.
Neden olmadı? Bir saniye.
Metin.
Heh.
NVDA'yı yeniden başlat iletişim kutusu yeni eklenen, kaldırılan ya da statüsü değiştirilen eklentiler var. Değişikliklerin etkili olması için NVDA'yı yeniden başlatmalısınız. Şimdi yeniden başlatılsın mı? Hayır düğmesi Alt H. Evet düğmesi Alt E. G.
Bakalım eklentiye yeni eklenen özellikler nelermiş. Hep birlikte görelim.
Recording Form. NVDA menü. Araçlar alt menü R. Log dosyasını göster L1/20.
Bu eklentiye başka bir güncelleme gelmeyecek arkadaşlar. Bu eklenti böyle kalacak. Ama yeni eklenti projeleri var aklımda. Onları üreteceğim ama bu eklenti daha fazla güncelleme almayacak. NVDA'nın çok radikal bir değişiklik yapması sebebiyle eklenti NVDA'nın son sürümleriyle uyumluluğunu kaybedecek olursa onun için tabii ki bir iyileştirme, bir geliştirme sağlayacağım. Ama bu eklenti artık yeni bir özellik güncelleştirmesi almayacak. Devam edelim.
Eklenti araçları, sözlük yedekleyici, sözlük temizleyici, addon maintenance, Python artık dosya temizleyici, Windows bilgileri alt menü W.
Windows bilgileri. Genişletiyorum burayı. Bakalım neler var.
Windows lisans anahtarını göster W1/6.
Windows lisans anahtarını göster. Bu mevcutta var olan bir özelliğimizdi. Zaten vardı.
Genel Windows bilgilerini göster G2/6. Windows türü ve derleme bilgileri W3/6.
Evet.
Windows disk kullanımı W4/6.
Windows disk kullanımı.
Artık bu eklenti Windows'un bilgisayarınızda kaç GB'lık alan tuttuğunu da söyleyebiliyor.
Windows klasörü oluşturulma tarihi W5/6.
Windows klasörünün oluşturulma tarihi. Bu eklenti artık Windows klasöründeki tarih bilgisini söyleyebiliyor. Windows klasörü yerel diskinize hangi tarihte geldi, hangi tarihte oluşturuldu bunu gösterebiliyor.
Windows kurulma tarihi W6/6.
Windows kurulma tarihi. Bu eklenti artık mevcut Windows sürümünüzün hangi tarihte kurulduğunu size söyleyebiliyor. Bundan bir başlayalım.
Windows kurulma tarihi iletişim kutusu. Windows kurulma tarihi kaynak, kayıt defteri yazı alanı salt okunur çok satırlı satır bir Windows kurulma tarihi, 10 Haziran 2025 10:36:48.
Evet.
Windows kurulma tarihi, 10 Haziran 2025 10:36:48. Panoya kopyala düğmesi.
Panoya kopyalayabiliyoruz.
Masa üstüne kaydet düğmesi.
Masa üstüne bir metin belgesi olarak bunu kaydedebiliyoruz.
Tamam düğmesi.
Tamam düğmesine de basarak çıkış yapabiliyoruz.
Windows masa üstüne tamam düğüm geri hata iletişim kutusu Windows kurulum tarihi gösterilirken hata oluştu. Wrapped CC Object of Type Dialog has been deleted. Tamam düğmesi.
Evet, böyle bir hata var maalesef. Ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bu hatayı düzeltmeye çalıştıkça eklenti daha da çok sapıttı. Hep mahvoldu. Ben de bir daha uğraşmadım düzeltmeye. Çünkü gerçekten yapabilecek bir şey yok. Yoksa sorumsuzluktan değil yani, aman bir eklenti olsun da nasıl oluyorsa olsun dediğimden değil. Lütfen yanlış anlamayın ama düzeltmeye çalıştıkça daha kötü bozuldu. O yüzden maalesef bu eklentinin bu hatasını kabul etmek durumundayız. Tamam diyorum.
Recording NV araç Atom Python I Windows bilgileri al Windows kurulma tarihi Windows klasörü oluşturulma tarihi W5/6.
Hemen Windows klasörünün oluşturulma tarihine de bakalım.
Windows klasörü oluşturulma tarihi iletişim kutusu. Windows klasörü oluşturulma tarihi kaynak. Python yazı alanı salt okunur çok satırlı satır bir Windows klasörü oluşturulma tarihi 7 Aralık 2019 12:03:44. Panoya kopyala düğmesi.
Bu bilgiyi panoya kopyalayabiliyoruz.
Masa üstüne kaydet düğmesi.
Masa üstüne bir metin belgesi olarak kaydedebiliyoruz.
Tamam düğmesi.
Tamam düğmesiyle çıkabiliyoruz.
Geri. Hata iletişim kutusu.
Yine hata. Allah'ım ya Rabbim.
Recording form.
Neyse.
NVDA. Araç. Log
Ama eklentide en ufak bir hata yok arkadaşlar. Eklenti her şeyi doğru gösteriyor. Sadece bunun böyle bu diyalog kapatımında bir sıkıntı var. Onu çözemedim. Yoksa hani bu eklenti nasıl olsa hatalı falan deyip kurmamazlık etmeyin. Merak etmeyin. Eklenti tamamen güvenlidir. Bilgisayarınıza zarar vermez. Size doğru bilgiler sağlar. Ama diyalog kısmında bir hata yaptım. Nasıl bir hata yaptığımı da bulamadığım için çözemiyorum.
Ama onun dışında eklentide en ufak bir pürüz, en ufak bir sıkıntı yok yani. Yanlış bilgi falan da sağlamaz size eklenti. Devam edelim.
Sözlük, at, Python art, Windows bilgileri alt menüde, Windows kurulma tarihi W6/6, Windows klasörü oluşturulma tarihi W5/6, Windows disk kullanımı W4/6.
Windows disk kullanımı. Windows'un bilgisayarda ne kadar alan kapladığını gösteriyor. Basalım.
Giriş.
Bu birazcık geç gelecek çünkü boyutu hesaplıyor. Bunu yaptığınızda ya nasıl olsa gelmedi falan diye düşünüp NVDA'yı baştan başlatmayın. Birkaç dakika sabırlı olun. Bunun benim eklentimle bir alakası yok arkadaşlar. Bu sadece verileri PowerShell ve Windows kayıt defteri üzerinden çektiği için hesaplanması gerekiyor. Windows'un yerel diskte ne kadar alan kapladığını hesaplanması gerekiyor. Bu hesaplama işlemi de klasörleri, dosyaları tarayarak falan yapıldığı için çok uzun sürüyor. Ondan dolayı böyle bekliyoruz. Yoksa benim eklentimde başka bir hata yok. Evet, şu anda beklemeye devam ediyoruz. Zaten bilgisayarın fan sesinden de anlarsınız taramanın hızlanmaya başladığını. Kusura bakmayın bekletiyorum ama
Windows disk kullanımı iletişim kutusu. Windows disk kullanımı kaynak. PowerShell yazı alanı salt okunur çok satırlı satır bir Windows disk kullanımı 23.76 GB.
gerçekten benim eklentimle alakalı bir sorun değil. Disk kullanımının hesaplanması gerekiyor. O yüzden böyle bekletiyor. Bakayım Windows ne kadar alan kaplıyormuş.
Satır 2. Satır 1 Windows disk kullanımı 23.76 GB. Satır 2 dizin C Windows.
Windows'un disk kullanımını söyledi ve yazılımın nereye kurulduğunu söyledi.
Satır 1 Windows disk kullanımı 23.76 GB.
Benim bilgisayarımda Windows 10 işletim sistemi 23.76 GB'lık alan kaplıyormuş.
Satır 2 dizin C Windows.
Yerel disk C'ye kuruluymuş benim Windows'um. Evet.
Panoya kopyala düğmesi.
Panoya kopyalayabilirim bunu.
Masa üstüne kaydet düğmesi.
Masa üstüne bu bilgilerin içerisinde yazdığı bir metin belgesi olarak kaydedebilirim.
Tamam düğmesi.
Tamam diyerek çıkabilirim.
G. Hata iletişim kutusu Windows disk kullanımı gösterilirken hata oluştu. Wrapped CC Object of Type Dialog has been deleted. Tamam düğmesi.
Tamam diyoruz.
Recording form. NVD, T, ara, log, E, A, Python A, Windows bilgileri alt menü, Windows lisans anahtarını göster WB bölü alt, giriş.
Buralar yine aynı. Windows lisans anahtarını göreceğiz şimdi.
Windows lisans anahtarı. NT
Y.
Tamam.
Yozgat, panoya kopyala düğmesi.
Panoya kopyalayabiliriz.
Masa üstüne kaydet düğmesi.
Masa üstüne bu lisans anahtarının yazılı olduğu bir metin belgesi kaydedebiliriz.
Panoyu temizle düğmesi.
Panoyu temizle düğmesi eklendi burada. Şimdi dünkü videoda ben size demiştim ya hani işte lisans anahtarınızı panoya kopyalamamaya çalışın diye. O güvenlik açığını kapatmak için bu eklentiye panoyu temizle düğmesi ekledim. Basalım.
Pano temizleme iletişim kutusu pano içeriği lisans anahtarıyla eşleşmiyor. Tüm pano içeriğini temizlemek ister misiniz? Evet düğmesi Alt E.
Evet, ben en son herhangi bir lisans anahtarı panoya kopyalamadığım için benim tüm panomu silmek istiyor şu anda. Silerim, sorun değil, bir şey olmaz. Ama burada eğer panonuza lisans anahtarını kopyaladıysanız merak etmeyin. Tüm pano içeriğinizi silmez. Sadece lisans anahtarının kopyasını siler panodan. Devam ediyorum.
Windows lisans anahtarı iletişim. Lisans anahtarını gizle düğmesi.
Lisans anahtarını gizle. Bu özellik zaten vardı. YouTube videoları falan çekerken lisans anahtarınızın görünmesini istemiyorsanız, hatta ben de gizleyeyim şöyle.
Giriş. Lisans anahtarını göster.
Lisans anahtarınızı göstermeden videolarınızı çekebilirsiniz.
Tamam düğmesi.
Tamam düğmesine basarak da bu pencereyi kapatabilirsiniz.
Giriş. Hata iletişim kutusu lisans anahtarı gösterilirken hata oluştu. Wrapped CC Object of Type Dialog has been deleted. Tamam düğmesi.
Aslında hata oluşmadı. Diyalog kapatılırken bir hata oluştu aslında. Bu bunu bu şekilde yamamaya çalışıyor. Lisans anahtarı gösterilirken hata oluştu. Şu gösterilirken hata oluştu. Bu gösterilirken hata oluştu. Hiçbir şey gösterilirken hata oluşmuyor aslında. Sadece diyalog kapatılırken hata oluşturuluyor. Bu da diyalog kapatılırken hatanın oluştuğunu söylemek yerine bunu bu şekilde maskelemeye çalışıyor. Tamam diyorum.
Recording, NVDA, T, Addon, Python R, Windows bilgileri alt, Windows lisans anahtarını göster, genel Windows bilgilerini göster G2/6.
Bakalım. Genel Windows bilgilerini göster. Bu WinVer komutunu çalıştırıyor.
Ve Windows hakkında iletişim kutusu Microsoft Windows sürüm 22H2 E derlemesi 19045, 5965 Microsoft Corporation. Tüm hakları saklıdır. Windows 10 Pro işletim sistemi ve bu sistemin kullanıcı ara birimi, Amerika Birleşik Devletleri ve diğer ülkelerde bölgelerde yürürlükte olan veya onay bekleyen ticari marka ve diğer fikri mülkiyet hakları tarafından korunmaktadır. Microsoft yazılım lisans koşulları HP kuruluş adı. Tamam düğmesi. Recording for NVD
Tamam diyorum.
Addon, Python, Windows, Windows lisans anahtarını, genel Windows bilgilerini göster, Windows türü ve derleme bilgileri W3/6. Windows disk kullanımı, Windows türü ve derleme bilgileri W3/6.
Bu özelliği de test edelim.
Giriş.
Windows türünü ve derleme bilgilerini göstermeye çalışıyor şimdi. Bunun da
Windows türü ve derleme bilgileri iletişim kutusu. Windows türü ve derleme bilgileri kaynak. PowerShell yazı alanı salt okunur çok satırlı satır bir Windows Product Name, Windows 10 Enterprise.
böyle derlenmesi, toplanması gerekiyor. O yüzden çok yavaş gösterebiliyor. Ama benim eklentimde diyalog kapatma hatası dışında en ufak bir sorun yok. Bakalım.
Satır 2 Windows versiyon, 2000, panoya kopyala düğmesi.
Panoya kopyalayabiliriz.
Masa üstüne kaydet düğmesi.
Masa üstüne bu bilgilerin yazılı olduğu bir metin belgesi kaydedebiliriz.
Tamam düğmesi.
Tamam düğmesine basarak çıkabiliriz.
Gir.
Evet.
List, masaüstü
Eklentimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Ben eklentinin bu sürümünü de sizlerle paylaşacağım. Lütfen eklentide hata var diye kurmamazlık etmeyin. İnanın sadece diyalog kapatma hatası var. Onu çözemiyorum. Onun dışında eklentide en ufak bir hata, pürüz, kusur yoktur. Eklenti bilgisayarınıza zarar vermez. Lisans anahtarınıza zarar vermez. Ve yine hatırlatayım. Ben hiçbir mesuliyet kabul etmiyorum. Bu eklenti çünkü sizin adınıza lisans dosyanızı bir yerlere yedeklemez. Lisans anahtarınıza sahip çıkmaz. Kendi lisans anahtarınızın sorumluluğu sizdedir. Yanlışlıkla işte bu lisans anahtarını panoya kopyalama özelliği yüzünden WhatsApp ve Unigram gibi yerlerde yanlışlıkla lisans anahtarınızı paylaşmanız halinde bundan tamamıyla siz sorumlusunuz. Sonra gelip de bana vay senin eklentin yüzünden şöyle oldu, vay böyle oldu, vay ben işte senin eklentin yüzünden lisans anahtarımı başkalarıyla paylaştım gibi şeylerle gelmeyin bana. Ben hiçbir biçimde hiçbir mesuliyet kabul etmiyorum. Kendi lisans anahtarınızın sorumluluğu yine sizde. Bu eklenti özünde sadece şu işi yapar. Lisans anahtarını NVDA üzerinden görmeyi kolaylaştırır ve bilgisayarın derleme bilgileri gibi şeyleri NVDA üzerinden görmeyi kolaylaştırır. Normalde bunlar PowerShell'den, Regedit'ten, CMD'den gösterilebiliyor ama bunlar bence hiç körcül şeyler değil. Hiç körlerin kolayca erişebileceği bilgiler değil bunlar normal şartlar altında. Benim yazdığım bu eklenti sadece bunu NVDA üzerinden rahat erişilebilir hale getirdi. Bunun dışında lisans anahtarı üzerinde veya diğer bilgiler üzerinde en ufak bir etkisi yok.
Lütfen kendi lisans anahtarınızın sorumluluğunu kendiniz üstlenin, lisans anahtarınıza sahip çıkın. Bugünkü içeriğimiz de bu kadardı arkadaşlar. Her şeyin gönlünüzce olmasını dilerim. Hoşça ve sevgiyle kalın. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle.
Liste, masaüstü, liste, panosu. Web kamerası, panosu.